Merhaba akrepler, yükselen burcu akrep olan dostlar, 15 Ocak haftasındayız efendim. Haftaya güzel bir giriş yapıyorsunuz. Sizi destekleyen bir pazartesi günü bizi bekliyor ayın 15'inde. Ve bu sizin için aslında aşk olabilir. İlişkilerle ilgili beklentisi olan akrepler pazartesi günü aslında önemli güzel destekler alabilirsiniz. Diğer yandan önemli bir girişim yeni ayı yaşadınız Oğlak Burcu'nda geçen hafta ve yeni ayın etkileri bu hafta biraz daha hızlı böyle büyüyerek daha belirginleşeceği bir hafta olacak. Girişim yapmak, işle ilgili konular gündeminizde olabilir. Yakın çevrenizde olan ilişkileriniz çok güçlü olacaktır. Yine bu hafta burada destek alacağınız günler de olacak. Birazdan söyleyeceğim. Mesela yeni bir eğitime başlamış ya da başlayacak olabilirsiniz. Kardeşlerle vesaire veya belki kardeşiniz yok. Onların yerine koyabileceğiniz insanlarla böyle bir plan, program, seyahat, gezi planı olabilir. Böyle şeyler gündeminizde olacak. Pazartesi günü Ay Balık burcunda. Evet, aşk hayatınızı, çocukları, yaratıcılığı oldukça güçlendiren bir gün. Çünkü Satürn burada ve bu hafta Merkür, Satürn ve Jüpiter, evet Merkür, Jüpiter seksili, yani uyumlu açılar olacak. Dolayısıyla da eşinizden, partnerinizden, ortağınızdan veya böyle yürüyen işlerinizden ya da yürümekte zorlanan işlerinizden olumlu gelişmeler, destekler alabilirsiniz. Özellikle Merkür'ün Jüpiter'le olan tabii desteği, Satürn'den gelecek destekler önünüzü açacak, fırsatlar getirecek, haberler getirebilir ki özellikle bunu 17-18, efendim 18-19 günleri çok daha güçlü yaşayacaksınız. Çünkü Ay da Boğa burcunda olacak. Ortaklı bir işe girme, bir adım atma, eş partner ilişkilerinde yeni gelişmeleri konuşma veya toparlama gibi önemli olacak. Çünkü akrep burçlarının gerçekten ilişkilerle ilgili önemli bir süreci var. Önlerinde onları bekleyen. Buralara da böyle hazırlık gibi düşünebilirsiniz. Evet efendim. Ayın 19'unda Merkür Jüpiter sekstili kesinleşiyor ama Venüs Neptün karemiz var. Buna dikkat edin. Özellikle parasal konulara akrep burçlarının dikkat etmesi gereken bir gün. Venüs Neptün, biraz önce ticaretle ilişkilerle ilgili konuştum ama burada yatırımlar, finansal konular, işte biraz böyle para piyasalarıyla ilgileniyor. Buraları takip ediyorsanız bilhassa ayın 19'unu dikkate almanızı tavsiye ederim. Çünkü orada bazı yanılgı getirebilecek durumlar olabilir. Çok iyi analiz edin. Öte yandan önemli bir hafta sonu bizi bekliyor. Çünkü bu hafta artık Plüto Kova burcuna geçiyor.
Ve Plüton'un Kova burcuna geçişi sizin için önemli olacak. Çünkü köklü bir değişimi işaret edecek önümüzdeki 20 yıl. 4. evinize geçiyor. Eğer Akrep burcunun 0 ila 3 derecesi de yükseleni, güneşi Akrep burcunun ilk günlerinde doğan bir akrepseniz etki alırsınız. Özellikle cumartesi günü öğleden sonra güneş de kovaya geçiyor artık. Plüto kovaya geçiyor ama güzel olan şu var. Ay da ikizler burcunda olacak. Şimdi gökyüzündeki bu hava elementi sizin işinize nasıl yarar? Aile, kökleriniz, yaşadığınız yer, anne, baba, eviniz çok önemli şekilde ayın 20'sinden sonra gündemimize geliyor. Yani cumartesi itibariyle. Bunları yaşayıp göreceğiz zaten. Önemli olacak. Mesleki anlamda girişimler, gelişmeler, yer değişiklikleri gibi konular gündemine geliyor sevgili akreplerin. Plüton'un kova geçişi akrepler için, tabii sabit grup burçlar için önemli. Yine boğalar için çok önemli olacak. Kova, boğa, aslan gibi burçların tabii ki bu sizi etkiliyor. Tüm köşe noktaları bu alanda olacağı için hayatın tümünü değiştirecek gelişmeleri önümüzdeki 20 yıl bekleyebilirsiniz. Doğum haritanız önemli burada. Nasıl etki aldı? Hakikaten çok önemli. O yüzden direkt hemen şöyle bir girer girmez etki beklemeyin ama tüm odağınız, tüm noktalar artık şu anda yaşam koşullarınızla ilgili alanda olacak. Cumartesiden itibaren sevgili akrep burçları, burada önemli dolunay ve yeni aylarımız da olacak. Birçok akrep taşınacak, işini değiştirecek. Aile içinde önemli düzen değişiklikleri olacak önümüzdeki bir ay boyunca ve Plüto da buraya tabii geldiğine göre demek ki artık bir şeylerin zamanı gelmiş gibi duruyor sevgili akrep burçları. Umarım güzel bir hafta geçirirseniz videomuzu beğenmeyi, eğer abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin diyorum. Mutlu haftalar.